Kaç tane var şey? Erkan. iki bin ile iki bin üç yüz arası. Yayınlarım bak. Şuradan gir oğlum, bir şey olmaz lan. Ne korkuyorsun, ne yapacaksın? Heh, dur kenarda. Nasıl satışlar?
Vallahi satışlar geçen seneye bakaraktan düşük bu sene. Hani virüsten dolayısıyla mallar biraz bekliyor. Geçen sene satışlarımız iyiydi. Bu sene biraz düşük satışlarımız.
Kaç?
Bir haftadır buradayız.
Geçen sene bir haftada satılmış mıydı mallar?
Geçen sene hemen hemen çoğu bittiydi. Bir on tane falan kalmıştı. yüz tane mal getirdiler şu anda.
Şu an kaç tane var daha? Kaç tane satıldı sizce?
Vallahi bir otuz tane satıldı, yetmiş tane var şu anda.
Vatandaşın alım gücü nasıl peki?
Ona alım gücü biraz zayıf gibime geliyor. Bekliyorlar. Sonunu mu bekliyorlar millet?
Hı hı.
Bekliyorlar şu anda.
Peki sizce e, sonuna doğru malların fiyatları düşer mi?
Mal düşmez abi, düşmez. Kimse he- heveslenmesin, yanlış anlama, mal düşmez, et pahalı. Bizim alış fiyatlarımız da pahalı.
Hı hı.
O yönden böyle gider gibime geliyor yani.
Es e, eskisi gibi beklemesin.
E, şu anda millet bekliyor. E, eskisi gibi beklemesinler. Hayvan piyasa pahalı. Yani hayvan şeyi pahalı. Yani girdiler çıktılar pahalı. Yani
Koronavirüs o zaman sizleri de etkiledi.
etkiledi yani, bir şey diyemeyiz yani.
Tamam bak.
Ay sadece haberlere çektim.
Hı hı. Gel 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 gel. Gel içine gir, fotoğraf çekip gel.
İnternet sitesinin gerçekten en büyük malı.
Abicim oradan bir çıkın bakayım.
Çık hadi.
Kaç kilo bu mal?
Bu geleceğe güzellik. Atacaksın o kesin.
Atacağım bunu.
Dayı güzeller.